Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yine yeni bir arabayla karşınızdayız. Bugün neyimiz var? Güzel bir sıfır ayarında Jetta'mız var. Neden sıfır ayarında diyorum, hemen onu da söyleyeyim. Bu araba 2014 model 1.4 TSI Jetta. Ama ve lakin arabamız hala 50 binde bir araç. Yani hiç kullanılmamış, garajda yatırılmış, ellenmemiş, okşanmamış, tertemiz bir araçla karşınızdayız. Yine en full modeli, yine en full model bir araç getirdim size. Şimdi bu araçta konuşacağız, detayları göreceğiz. Öncelikle kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Emre benim çok uzun zamandır arkadaşım. Liseyi beraber okuduk, doymadık.
Liseden.
Üniversiteyi beraber okuduk.
Üniversite beraber.
Şimdi hala beraberiz, hala doymadık. Zaten elinde çok fazla araç gelip geçen bir adamsın ama bu asli.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu değişmiyor.
Bu as kadronun birinci sırası. Yani bu aynen öyle.
As kadronun birinci sırası.
Bu 2014'te aldık. 2014'ten beri bizde. Tatil haricinde evin garajında yatar. Yaz tatilinde çıkar. Ege kıyısına gelir, geri gelir Ankara'ya.
Geri gel.
<laughs> Öyle bir araba.
İşte para var, huzur var. <laughs> Bir yaz tatili için çıkıyor. Bir de bizim video için çıkardı kardeşim sağ olsun.
<laughs> Aynen öyle.
Onun dışında da zaten hiçbir yere gitmiyor. Sadece uzun yol. Anahtarını kontağa taktığım zaman hissettiğim <laughs> duygu zaten tamamen sert. Kontağı bile hala sıfır ayarında.
Yumuşamadı.
Aynen, gidip zaten sıfır fabrikada çeksek bu ayarda bir araba olurdu. Daha ötesi olmazdı. Şimdi Emre'cim, araban zaten en fullü. Daha da ötesinde doluluğu bir şey yok değil mi?
Yok.
Eksik hiçbir şey yok.
Yok. Bundan sonrası yurt dışı pakete geçer. 2000 TSI ya da 2000 dizelle start stop'a geçiyor, o kadar. <laughs> O da Türkiye'ye gelmiyor zaten.
Aynen öyle. O bir start stop yok, o da Türkiye'de yok zaten.
Tabii.
Geri kalan her şeyi var. Full artı full bir araç.
Aynen öyle. Tabii.
Şimdi kaputtan başlayalım hemen. Çok da bekletmeden başlamak istiyorum.
Aç. Süspansiyonlar yok ama kolay kolay açılıyor. <laughs>
Evet, süspansiyon yok ama bu da ortadan. Abi hiç mi eskitmediniz ya? Şuna bir baksana.
Yok.
Tamamen içindeki döşemelere kadar hepsi sıfır ayarında durmaya devam ediyor. Araç gerçekten çok temiz, çok da düzgün bir araç. Daha üstüne konuşulacak bir şey yok. Motordan hemen bilgi vermek istiyorum.
Peki bunun neden süspansiyon olmadığını biliyor musun?
Neden?
Şimdi bunlarda süspansiyon normalde motor kulağının şurada bir şey oluyor. Ucundan buradan kaput tam ortadan süspansiyona çıkıyor.
Hı hı.
Bunlar da çarpışma testinde yaya çarpışmasında o piston kaputu deldiği için kaldırıyorlar, bunu öne koyuyorlar. Sonra zaten onun yeni modellerinde şuraya koymaya başlıyorlar.
Ya yana koymaya başladılar.
Aynen öyle.
İşte her şeyin bir, aynen yaya güven.
Yaya güvenliği için süspansiyonu iptal ediyorlar.
Her şeyin bir nedeni var. Ya ince ince hesapların, yılların otomobil devlerinin araçları bunlar sonuçta.
Aynen öyle. Bunun 87 modeline kadar var bildiğim kadarıyla.
Tabii var. Şimdi motorda hemen şundan bahsediyorum. 1.4 motorumuz var.
Aynen öyle.
1.4 TSI turbolu.
Turbo.
Atmosfere aykırı bir motor.
Tabii.
Turbolu motor.
Atmosfere karşıyız biliyorsun.
Atmosfere karşı.
Atmosferik de güzel. Bak ben onu atmosferin sesini de seviyorum. Ama tabii turbonun verdiği güç farkı bambaşka.
Aynen öyle.
1.4 motorla 1.4 bir atmosferi kıyaslayamayız bile.
Aynen öyle.
Ya bu araç zaten beygir olarak 122 beygire sahip, 200 Nm bir torka sahip araç.
Aynen. Aynen. Fabrika.
Aynen fabrika verisiyle öyle.
Aynen.
Yazılım falan varsa bilgimiz olsun.
Yazılım var. Soft'un da soft'u var. Yani şu an 135-140 beygir ama 250 tork veriyor şu anda.
Soft'un soft'u var. Evet. 250 tork veriyor.
Aynen. Şu an bir dizel kadar yürüyor.
O da aynen.
Yani zaten dizel yetişemiyor da o ayrı bir konu.
Dizel yetişemez. Yani dizelin artısı turbosu zaten atmosferik motorlara göre.
Aynen öyle. Hı.
Bir de benzin turboyu koydun mu dizelin zaten esamesi okunmaz artık.
Aynen. Zaten eski Hisar yazılımlı. Fabrika yazılımı.
Eski Hisar. Aynen fabrika yazılımlı. O da güzel. Yani araçta böyle ekstra de hiçbir şey yok.
Aynen.
Yani
Yani dışı fabrikadan nasıl çıktıysa öyle.
aynen öyle. Her şey orijinaliyle duruyor. Yazılımı bile yaptırırken çok para verip orijinal yaptım.
O zamanlar 350 euroydu.
<laughs> 350 euro.
<laughs> 2014'te.
Üf. Bir de soft'un soft'u için konuşuyorsun bunu.
Tabii ya, o tamamen güvenlikli bir yazılım.
Aynen. Motorun ömrüne zarar vermeyen, tamamen koruma amaçlı.
Aynen öyle. Şu anda da üstünde Euro 5 yazılımı var. Fabrika kendi güncelledi bakımında.
Evet. Zaten bütün bakımları fabrikasında devam ediyor.
Tabii. Aynen. Bir de DSG olduğu için.
Hiçbir şekilde. Aynen. <laughs> Bir de DSG doğru söylüyor.
<laughs> Aynen öyle.
Garantiyi bozmamak lazım.
Garanti biteli çok oldu da şimdi fiyatlar biraz biliyorum. Sanayide 800-600 lira fiyat veriyorlar.
Yüksek. Aynen.
Ben gidiyorum Eskihisar'a 800-900 liraya bakım yaptırıyorum.
Daha iyi. En azından orijinal bir şekilde oluyor.
Aynen öyle. Çünkü sürekli oraya yaptığımız için bir indirim sağlıyorlar artık. <laughs>
Araç zaten çok iyi bir araç.
Aynen öyle.
Tamamen güvenlikli bir araç. Alman mühendisleri daha üstüne zaten konuşacak bir şey bırakmıyorlar.
Aynen öyle.
Volkswagen, Audi, BMW bunlar zaten artık bu işi vakkosu haline gelmiş adamlar.
Aynen öyle.
Daha üstüne bir şey yok.
<laughs>
Bir de şu benim için çok önemli motorlarda her ne kadar servise de yaptırsak, sürekli ustalara da gitsek, aracımıza gözümüz gibi baksak da benim için şunun bu kadar kolay olması çok öncelikli.
Evet. Aynen öyle.
İnan kullanıcılardan da sürekli aldığım bir yorum. Bazı araçlar var, marka model vermeyeyim şu an ama çok aşağıda kalıyor. Özellikle motorun alt bloğuna doğru bir gönderme yapıyorlar.
Aynen öyle. Gösteremiyorsun.
Aynen. Oradan istediği gibi çekip bakamıyor ama Volkswagen işte bu konuyu da çözmüş. Direkt yukarıdan vermiş yağ çubuğunu.
Aynen öyle. Direkt orada.
İstediğin gibi çek bak kardeşim diyor. Zaten her türlü uyarısı vesaire bir yol bilgisayarına sahip bir araç.
Aynen öyle. Her şey.
Ama bizim gibi retro kafa adamlar için yine ekstra bir bakışı da oluyor.
Aynen öyle.
55 litre bir yakıt deposu var arkadaşlar. Benzinli motor zaten. Onun dışında motora dair daha konuşulacak üst segment bir şey kalmadı. Motor zaten artık her şeyiyle çözülmüş. Daha iyisini onlar yapana kadar en iyisi bu şekilde devam eden bir motor. Üst modellerde vesaire konsept olarak çok değişmiyor.
Konsept olarak şöyle değişiyor. Bunun makyajlı kasaları var biliyorsun 2015 ve sonrası. Onlar da trigger kayışa dönüşüyor. Euro 5'e çıkıyor. Bir de 125 beygir oluyor.
Ama ben mesela trigger konusunda da zincirden yanayım.
Tabii zincir şimdi hani yola çıkıyorsun.
Kafan rahat.
Kafan rahat. Yani koptu kopacak derdi yok.
Aynen. Aynen öyle.
Hani bununla ilk çalıştırmada ses yaptı mı diyorsun ki ha tamam bunun zamanı gelmeye başladı.
Aynen. Ya o işte kayışa çevirmelerin nedeni biraz da Eskitme, aynen maliyet.
Maliyet. Aynen öyle.
Sonuçta araçtan değil asıl para kazandıkları yedek parça.
Aynen öyle.
Onu ondan ötürü yapmışlardır ama ben bunların daha sağlıklı olduğuna yani şahsen eminim. Şimdi aracın kaputunu kapatalım kardeşim. Bir etrafın tasarımını konuşalım. 2014.
Kapatırken de şunu söyleyeyim. Depo 55 litre ama ben daha bugüne kadar 55 litre alamadım. Işık yanmadan benzin almaya kalkarsam en az 60 litre benzin alıyor işte.
Yani o zaten depo üzeri işte borusu var vesaire var.
Yani nasıl yapıyor bilmiyorum. Full bitikken 75 litre benzin aldığımı biliyorum ben bu arabaya.
Onlar düşünüyordur.
Full bitikken benzin.
75 litre alıyor.
Aynen öyle. 75 litre.
Bayağı opsiyonu var o zaman ya.
Vallahi ne kadar opsiyon koymuşlar, yapmışlar bilmiyorum ama alıyor yavur.
<laughs> İçiyor ya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> İçiyor.
Evet.
Aracımızın tasarım hatları olarak düz yanlardan net hatlara sahip birer kabutla geliyor.
Aynen öyle.
Havanın da vesaire zaten çok ekstrem bir şey yok. Sunroof zaten kendini gösteriyor.
Aynen öyle.
Onun için ekstra bir şeye gerek yok. Bu aynaları ben çok beğeniyorum. Scirocco'da da çıkan bir ayna zaten.
Aynen öyle.
Çok tatlı. Ben aynalarını beğeniyorum.
B7 Passat, Scirocco, Jetta.
Aynen B7 Passat ve Scirocco Jetta'nın da bu kasalarında çıkan.
Aynen.
Zaten ön arka park sensörleri, mercekli farları, yani gündüz ledleri her şeyiyle dolu bir araç.
Bunlar tabii farlar opsiyon Bizonon diye geçiyor.
Aynen.
Adaptif farlar bunlar.
Adam.
Viraja göre hani yön değiştiriyor. Ağırlığa göre seviye ayarlıyor kendi. Viraj dönüşü.
Evet, akıllı.
Aynen akıllı.
Akıllanıyor. Aynen akıllanıyor artık kardeşim. Arabalar böyle. Bundan sonra hep akıllanmaya da devam edecek.
Aynen.
Yan tasarımı konuşmak gerekirse zaten sedan bir araç. Yani her zaman için böyle klasman duruşunu koruyor.
Aynen öyle.
Böyle çok fazla kendini sportifliğe vermeden daha klasik, daha tarz bir duruşa sahip oluyor sedan araçlarda.
Aynen. Aynen öyle.
Bunlarda da aynı şekilde bunu korumuş. Passat'larda da olduğu gibi.
Tabii.
Şimdi yanda konuşmam gereken bir çamurluklarda bir miktar şişirme var.
Tabii.
Çamurluk ağızlarında ve alt marşpiyeli gelmeden kapıların altında bir net çizgimiz var.
Aynen. Aynen.
O da çok klasman duruyor.
Bir de bu farlar buradan gidiyor. Arka stopa kadar uzanıyor bu.
Aynen şu çizgiyi araba boyunca dolandırmışlar, bitirmemişler.
Aynen öyle.
Yanda komple gidiyor o çizgiler.
Aynen burada da işte panjurun çizgileri içinden devam ediyor tarzında.
Volkswagen bir son çıkardığı araçta çok fazla hata yaptığını duydum. Son Passat'ın en son modelinde 2021 model Passat'larda birbirini tutmayan işte arka stopların içerisinde gelen bunda mesela direkt net bir şekilde tutuyor.
Hı. Hı hı.
Çizgiler çok net birbirine hakim. Ama arka stoplardaki çizgilerde mesela uyuşmuyormuş. Kapının yan çizgileri için bu net yan çizgi hatları zaten sıfırlarında da devam ediyor.
Hı hı.
Onlarda da mesela bir miktar kayıklık varmış.
Aynen öyle.
Onu da söylemiş olayım. Volkswagen sahipleri buna bir el atın yani.
Bize kızmasın ama diyor.
<laughs> Aynen. Onun dışında zaten abi Volkswagen her şeyiyle kurulu düzen. Yani çok net klasman duran bir araç.
Aynen öyle.
Mesela şu kabudun işte camı bile içeri gömmeleri, silecekleri işte ortadan kaldırmaya çalışmaları.
Aynen öyle.
Bunlar vesaire her şeyiyle çok daha güzel duruyor. Koltukları içi zaten onları da konuşacağım ama mesela onlar da çok rahat, çok konforlu.
Tabii. Aynen. Rekora koltuk dedikleri.
Her şeyiyle aynen Recaro koltuk ve her şeyiyle konforlu. Arkasına doğru ilerlemem gerekirse
Siyahlar ben yaptım sonra. Birebir fabrika CL versiyonudur. Delme ve çatma işleri hiç yok. Olduğu gibi altınlar, bunun altında soket yerleri var. Direkt sokete geçiriyorsun, böyle kalıyor.
Anladım. Yani o da yine orijinal.
Orijinal. Tabii.
Aynen. Orijinalliğini bozan hiçbir şey yok araçta.
Yok.
Tamamen orijinal biniyorsun.
Tamamen orijinal.
Tamamen orijinal. Çok güzel. Aracın yan çizgileri dediğin gibi bak devam ediyor.
Aynen öyle.
Arkada da kabulun üstüne bağlanmış bunlar mesela.
Aynen öyle.
Kabulun üstünde devam ediyor. O da güzel. Stopları vesaire hepsi çok güzel. Evet. Şimdi arka detayını konuşuyoruz. Arabayı da sürekli yer değiştiriyoruz ama arkadaşlar dışarıda yağmur, Ankara hem ayaz soğuk.
Aynen öyle.
Şu anda çok ayazı engelleyemiyoruz ama en azından yağmurdan kaçtık.
Aynen öyle.
Böyle burada çekime devam ediyoruz. Her şey sizinle daha çok araç paylaşmamız için yağmur yağış dinlemeden devam ediyoruz. Siz de abone olur, destek verirseniz bunu da hemen araya sıkıştırmış olayım. Çok memnun olurum. Hemen videonun üzerinden, köşeden, şuradan, şuralardan bir yerden abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum onun için de. Hemen arka detaylarını konuşmaya devam ediyorum. İnce bir spoilerımız var. Bu da fabrikasyon.
Aynen öyle. Bu fabrikasyon değil.
Değil mi?
<laughs> Değil.
Ah tamam, bulduk bir tane bir şey. Fabrika dışında yaptırdığın bir bunu mu yaptırdın?
Fabrikasyon değil ama bu da sıfır eski Hisar'dan aldığımızda onlar taktı üstüne ama fabrikasyon değil.
Ha, ama sonuçta yine oradan yani sıfır galeriden yaptırmış.
Tabi. Tabi oradan. Hatta bu hediye size.
Difüzör peki?
Difüzörü ben kendim taktım. Bu da orijinal GLI difüzörü.
Hı hı.
Bu da orijinal. Zaten hatlardan anlayacağın üzere.
Aynen, aynen.
Egzoza falan tam uyuyor.
Tampon değiştirmedi. Sadece difüzörde değişiklik.
Sadece difüzör. Zaten bunun yurt dışı işte GLI versiyonu diyoruz.
Anladım.
2000 TSI modeli.
Hı hı.
Tamamıyla ona benzettim. Zaten stoplar da orijinal GLI stop. Kendi şeyinden fabrikasyon stop hatta. Highline modellerde çıkıyor.
Mesela onları sen değiştirme. Sıfır aldığında CLA stoplarıyla geldi.
Tabi tabi.
Onlarda değişiklik yok.
Arabanın yani şu dışarı marşpiyel bagaj çıtası bir de difüzör hariç hiçbir şey arabada fabrikada.
Difüzör. Aynen öyle.
Sözün ucu ucluk. O da orijinal.
O da orijinal uçlu.
<laughs> Aynen.
Peki. Adamlar her şeyin orijinalini yapmışlar. Siz dışarıda bir şey yaptırmayın demiş.
Aynen öyle.
Oğlum sanayici daş mı yesin?
Orijinal gibi yapsınlar.
<laughs> Onlar da orijinal gibi yapsın.
<laughs>
Aç kardeşim. Çok geniş, baba baba, kocaman, büyük bir sınıfın en yüksek aynen en büyük bagajlarından biri.
Sınıfının en büyük. Aynen öyle. Yani bundan büyük bagaj görmedim ben.
527 litre bir bagaj hacmimiz var. Gerçekten büyük. Zaten şu an senin çantanı, valizini falan da görüyorum.
Aynen öyle. Tabii canım. <laughs>
<laughs> Geniş bir şekilde duruyor ama hala kocaman da yerimiz var. Yükleme eşiği için konuşmam gerekirse gayet ya derin, sedanlara uygun ve bu kadar büyük litreyi yakalamak için makul bir derinlik.
Değil. Aynen. Aynen.
Çok ekstrem bir derinlik değil.
4 kişi valizleriyle beraber çok rahat bir şekilde gidiyor tatile, dönerken de bayağı bir malzeme alıyor içine. <laughs>
Evet. Oradaki hediyeler falan <laughs> vesaire oradan al.
Tabii canım. Yani mesela işte Ege'ye gittiğimiz için tatile çok rahat bir şekilde bir 30 litreye yakın sıvı yağ alıyor.
Maşallah.
Tabii canım. Biz bununla 2 kasa domates bile getiriyoruz neredeyse oradan. Çanakkale domatesi.
Tamam. 500 litre kaldı zaten. 30 litreye koyar. <laughs> 27'si gitti zaten.
<laughs> Yani aldıkça alıyor. Mesela bizde bilirsin Mercedes de vardı. O bu kadar almıyordu.
Aynen. Tabii ya bu Volkswagen'lerin Jetta'da ve Passat'ta çok ekstra ekstra büyük bagajlarla karşılaşıyoruz.
Aynen.
527 litre baba baba bir bagajımız var. Yanlarda falan verilen yerler gayet aparatif kullanılabilir.
Aynen.
Bir taraf fileli, diğer taraf direkt ayrılmış. Burada plastik bir parçayla ayrılmış sağlam bir bölümümüz var.
Aynen öyle.
Volkswagen'in kendi orijinal çantası bile içerisinde durmaya devam ediyor.
Aynen öyle. Bu yanlardaki yer trendlerde yok. Direkt boş Trendline modellerde.
Aynen. Bu en full olduğu için var olan şeyler.
Aynen öyle. Yani saklama gözü gibi bir şey yap.
İçinde led aydınlatma zaten o ledleri şeylerde de kullanıyor. Plakalarda da kullanıyor.
Aynen. Aynen öyle.
Plakalarda tamamen led aydınlatma. Kapatayım şöyle. Bunlarda bir de en çok neyi seviyorum kardeşim biliyor musun? Bak mesela bu modellerden sonra şunu yaptığında bir keyif veriyor.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Bak bu gerçekten keyifli bir dokunuş. Bir de şu çizgileri çok net hatlarla yapıyorlar.
Aynen öyle.
Onlar da ışıklandırmaya çok güzel bir görüntü atıyor.
Özellikle led plakalı. <laughs>
Aynen bak mesela onun da yanması vesaire çok güzel. Bir de efektif. Şimdi artık içine geçelim diyorum kardeşim.
Geçelim.
İçine geçip devam ediyoruz arkadaşlar. Ha dur, neyi unuttum kardeşim?
Neyi?
Bastım ama arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle sustalı bir anahtarımız var. Diğer anahtarlara oranla daha ince, çok da hoş bir anahtar.
Anahtar sonradan bu sefer senin dediğin gibi sanayi taşemesini yaptım. Sanayide yaptırdım orijinal olarak.
Sen kralsın ya. Peki o kendi orijinalinde direkt normal küt sustalılardan mı?
Aynen. Bildiğimiz standart Volkswagen o iki anahtar da evde duruyor. Onları hiç ellemedik. Bunun çipi de orijinal, anahtar kasası da orijinal. Direkt.
Ama güzel olmuş. Bence tatlı bir dokunuş olmuş.
Tabii ben böyle kullanıyorum.
Aynen, daha güzel. Şimdi içinde devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi hemen arka koltuğa da geçiyoruz. Arka koltuğunda bir oturma mesafesi, diz mesafesi vesaire bakalım. Onu da bir söyleyelim. Bu arka koltuk önemli. Sonuçta sedan bir araba. Oturup da iki kişiyle yolculuk yapmıyorsun.
Aynen.
Hemen oturuyorum şöyle. Abi tamamdır ya. Daha ötesi yok yani. Diz mesafesi konuşmayayım hiç. Yumruk mesafesinden çok daha fazlası. Tavan da aynı şekilde. Tavan da baba baba rahat. Ortadaki bu işte bardaklığıyla vesaire kol dayaması çok güzel. O da zaten hiç komple deri ve kumaş birlikte gelen bir döşeme. Kafalık direkt net bir şekilde oturuyor. O da tamamen konfor amaçlı düşünülmüş. Araç baya baya iç genişliği, huzuru, ferah, her şeyiyle yerinde. Camlar vesaire zaten büyük. Arka kapıda vesaire kapı yani baş hizan tamamen cama denk geliyor. O da çok rahat. Bayağı güzel. Abi daha işte rahat yok ya.
Ön koltukta işte 1.80 boyunda 130 kilolarda babam oturuyor.
Konfor dediğim bu.
Ona rağmen işte diz mesafesi. Buna tavana bakarsan baş mesafesi için ayrı bir oluk var.
Aynen.
Ekstradan rahatlatma var yukarıda.
Aynen. Şurada ekstra bir açı geliyor ama burada bir oluk var.
Aynen. Aynen öyle.
Abi çok rahat ya. Her şey düşünülmüş abi. Düşünülmeyen hiçbir şey yok. Üstüne de söyleyecek söz yok zaten. Hemen geçiyorum.
Kapı kapatma sesine dikkat et. <laughs>
Ha, aynen. Volkswagen'lerde zaten olmazsa olmaz.
Aynen.
Şöyle hemen mikrofon tutuyorum. Tık. Usta. Yani her şeyiyle ben buradayım diyor. Volkswagen ya.
Yani orta model olsa bile o kapı sesine önem vermiş adamlar.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani veriyor abi.
<laughs>
Her türlü veriyor. Şimdi arkadaşlar sürüşüne geçelim. Bakalım yolda bir görelim. İç detaylarını konuşalım. Orada da zaten bitiririz. Şu ana kadar arkadaşlardan abone olmayan varsa kardeşim onlar da bir abone olsun. Biz içine geçene kadar o sürede siz hemen abone olmuş olursunuz.
Tabii.
Teşekkür ediyorum şimdi. Eliniz dert görmesin.
Abone olup beğen tıkını unutmayın. <laughs>
Aynen, beğen tıkında ya beğeniyorsanız beğenin, beğenmiyorsanız dislike'a basın.
Aynen öyle.
Bunlar da bizim için sonuçta aynen kendimizi geliştirelim.
Kendimizi geliştiririz.
Yavaş yavaş zaten gelişiyoruz, büyüyoruz.
Aynen öyle.
Bunları da hep dikkate alırız. Yorumlara da yazabilirsiniz eksik noksan gördüğünüz şeyleri. Şimdi içinde devam etmek üzere. Haydi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, aracın içerisine geçtik. Öncelikle iç detayı için benim konuşmak istediğim şey zaten fonksiyonel, çok da güzel bir direksiyonla geliyor.
Aynen öyle.
Her şeyiyle yerli yerinde güzel bir multimedyasıyla geliyor. Altında yine retro tuşları kullanmışlar. Ben bu tuş işini seviyorum zaten.
Aynen öyle.
Her şeyi buradan ayarlarsak yolda çok dikkat dağıtıyor.
Aynen öyle.
Bence bu da güzel.
Fiziksel bazı şeylerin olması güzel oluyor.
<clears throat> Aynen. Bunları da içine tabii ki gömebiliyorlar. Bu kadarını yapan adam onu zor değil.
Aynen öyle. Tabii ki.
Tabii ki onu da yapabilir. Ama her şeyi buradan ayarlamaya girdiğin zaman yolda çok fazla vakit yiyor.
Aynen öyle. Yani tipik Alman arabası göğsü.
Aynen.
Yani bu Mercedes'inde de bir sürü tuş var. Volkswagen'de de, BMW'sinde de. Japon arabaları gibi full böyle teknoloji basıp arabayı şişirmiyorlar.
Değil mi? Gayet güzel. Hemen emniyet kemerini takıyorum ve çıkalım kardeşim.
Evet.
Şimdi ilk önce hemen start veriyoruz. Kadran selamlamamız. El frenimi indiriyorum. Aracımız DSG. Bu DSG ile ilgili de biraz konuşmak istiyorum kardeşim.
Tabii.
DSG'den yana hoşuna gitmeyen, canını sıkan vesaire bir şeyler var mı? Bize bunlardan bahseder misin?
Şu an hoşuma gitmeyen tek şey bir gün bozulacağı.
<laughs> Bir gün bozulacak.
<laughs> Aynen öyle. Onun haricinde hoşuma gitmeyen bir şey yok ya. Gayet seri ve sıkıntısız bir vites geçişi sağlıyor zaten. Bu da zaten yakıt tasarrufu da yaptığı için benim çok hoşuma gidiyor. Ha ne oluyor? Mesela istediğim zaman manueli alıp yara yara gidebiliyorum. Devirleri sonuna kadar vurabiliyorum.
Aynen, aynen.
Ama yine korumaya alıyor yani. 6000'i geçirmiyor araba. Kendi otomatik atıyor manuelde olsa bile.
Zaten 7 ileri bir şanzıman. Vites araları kısa.
Tabii.
Bak süspansiyonu vesaire tık tık.
Vites aralıkları bir çok çabuk bitiyor.
Evet.
Zaten araba sürekli kendini 2'de kaldırıyor düz yolda.
Aynen. Şu an D2 gösteriyor mesela.
Aynen öyle. Sürekli 2'de gösteriyor.
Benim gördüğümde şu an D2 gösteriyor. Tabii ki yağmur sensörümüz vesaire her şeyiyle var.
Geri kalan zaten tabii.
Direkt kendisi çalışmaya başlıyor.
Bu araçlarda son hızı 5. viteste görebiliyorsun.
Son hızı 5.
Aynen.
viteste.
6 ve 7. vites rahatlatma bunlarda. Sınırlandırılmış zaten bunun hızı. 202 kilometrede sınırlandırılmış yazılımsız hali.
Evet.
Ama yazılımsız da çok rahat 210'u görüyordu. Özellikle babam hızı sever.
<laughs> Evet, baban hızlı kullanıyor. O zaten bilindik bir şey.
Aynen öyle.
Her zaman zaten söylediğim bir şey var ki bu işler hep hani arz talep meselesi. Çok çok daha lüks araçlar tabii ki var. Her zaman da olacak.
Aynen öyle.
Daha da lüksleri her zaman her zaman olmaya devam edecek.
Tabii. Hiç sonu gelmeyecek.
Ama aynen tabii ki sonu gelmeyecek. Talep oldukça her zaman için arzda devam edecek. Ondan yana hiçbir mesele yok. Ama bu araç mesela ben diğer araçlarda bindiğimde bazı araçlar için şunu söylüyorum. Diyorum ki hani eğer siz işte uygun yollu ucuz bir arabadan inip bu araca biniyorsanız ki birkaç videomda geçirdim bunu.
Hı hı.
Yani bu sizin hoşunuza gidecektir. Ama bu araç için şunu söyleyebilirim.
Aynen.
Sadece uygun ucuz yollu bir araçtan inmeleri mesele değil. Hangi araçtan inerse insin bu araç onları rahatlatacaktır.
Aynen. Yani en azından çok eksik değil.
Yani aynen.
Ses yalıtımı olsun, performansı olsun.
Aynen.
Tabii şimdi hani çıkıp Mercedes'e inip buna bilene bir laf edemezsin araba şey ama.
Ama işte onun için de mesela şunu söylemek istiyorum. Yormaz yani.
Tabii. Bizde eskiden Focus 2 vardı.
Evet.
Focus 2'yi sattık, bir bunların MK5'i var 2010'a kadar olan.
Aynen.
1.6 dizeline biniyorduk. O çok hoşumuza gitti. Yolu, gidişi, konforu.
Hı hı.
Dedik hani bu böyle, bu böyleyse yeni modeli daha güzeldir dedik. MK5'i eski Hisar'a verdik, bunu aldık.
<laughs> Direkt mi galeriden değiştiniz siz?
Tabii aynen öyle.
Evet, şu an mesela çok bozuk. Klasik Ankara'nın yolları.
Ankara yolları. <laughs>
Aynen abi, çok fazla bozuk. Ama bu yollarda bile çok rahat. Zaten kameradan görüyordur arkadaşlar. Kamerada ekstra bir sabitleme vesaire bir şey olmadığı için en ufak sarsıntı dahi görünüyor.
Aynen öyle. Evet.
Ama içeride bak mesela çok rahat devam ediyoruz bu sarsıntıya rağmen.
Aynen.
Senin böyle uzun yola, sürekli uzun yola gidiyorsun.
Evet.
Uzun yolda vesaire ya şu da şöyle olsaydı daha iyi olurdu dediğin herhangi bir şey var mı?
Uzun yolda şöyle olsaydı dediğim bir tek şu kapıların üstünde hani biraz sert plastik kullanılmış bunlarda.
Evet.
Hani o yumuşak olabilirdi. Bir de ses yalıtımı bir tık daha fazla olabilirdi ama o zaman da hani bir üst segmentte Passat'tan bir farkı kalmayacağı için muhtemelen yapmıyorlar.
Aynen, o da ondan. Ama ses yalıtımı vesaire öyle bir içeri ses almadır, ekstrem bir şeydir yok zaten.
Tabii. Yok. Şu anda zaten üstünde kışlık lastikleri var. Yani ekstradan ses çıkartan lastikler var.
Aynen.
Yazlığa geçtiği zaman daha şey oluyor. Bir de tek şeyim hani mesela 1.4 değil de 1.5, 1.6 TSI olsaydı. Uzun yolda şimdi hani 140-150 ile giderken ağırken birazcık hacim isteyen bir durum.
Hı hı. <laughs> Arkadaş yani işte abi bu yani insanlar zaten böyle böyle gelişti.
Hani <laughs>
Benim bundan yana bir şeyim yok.
aynen.
Ama dediğim gibi işte arz talep olayı. Sen neye binersen bin tamamen daha iyisini hani düşüneceksin. Şu da şöyle olsaydı diyeceksin. Böyle böyle de gelişeceksin zaten.
Aynen öyle.
Bu seni tamamen her şeyine tatmin etse sen gidip daha yeni bir araba almazdın zaten.
Aynen öyle. Yani şu an içinde gerçekten hani çok hani böyle eksik bir şey yok arabanın. Aynen öyle.
Gayet memnunsun kardeşim. Ben onu zaten fark ettim. Her şeyle de dolu bir araç. Hiç <clears throat> aynen memnun olmasan bu zamana kadar çok rahat zaten.
Memnun olmasak satılırdı zaten çoktan. <laughs>
Sen bunu satıyorum dedin mi direkt elini tutmaya millet yanaşır. Ona eminim.
Aynen öyle.
Kısa bir mesafe de olsa kullanmaktan keyif aldım.
Aynen.
Gayet güzel bir araç. Kardeşim her şeyden önce aracını getirdiğin için, hiç kırmayıp ikiletmediğin için çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil, her zaman.
Sen de dediğim gibi araç zaten çok fazla.
Aynen.
Zaten yine seninle videolarımız gelir, yeni videolarımız.
Evet.
Ne çekeceğimiz konusunda arkadaşlar siz de yoruma belirtirseniz ona göre de bir öncelik sıralaması yaparız.
<laughs> Araba bulmaya çalışırız en azından.
Aynen, bulmaya çalışırız. Çevremizde birçok insan var. Hani birçok insanda farklı farklı araçlar var. Mümkün mertebe elimizden geldiğince araç bulmaya çalışırız arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin, izleyin, abone olun. Hani bu iş devam etsin. Gerisini bir şekilde biz hallederiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. <laughs> Bir şey.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Eğer unuttuğumuz, eksik kalan, açıklayamadığımız bir şeyler varsa sizin de aklınızda soru işareti kalacak. Onları bize bildirin, yorumlara yazın. Kardeşim zaten ben 7/24 onu arar sorarım, <laughs> sıkıntı yok.
Aynen. Getirir bir daha çekeriz eksikleri.
Bir daha da çekeriz eksiğini.
<laughs>
Aynen öyle. Ondan yana da sıkıntı yok. Araç zaten yabancı da değil.
Aynen öyle.
Kardeşim de olan bir araç. Şimdiden kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar araçta eğlence paketi var.
<laughs>
Söylemeyi unuttuk. Ekleyelim onu hemen.